Gizemli bir yol. Geçmişin izleri. Tarihin bilinmeyenleri. Kadim uygarlıklar. Bilimsel keşifler. Evren. Dünya. İnsan. Kutsal. Pelin Çift'le Öteki Gündem.
İyi geceler sevgili seyirciler. Öteki Gündem'de birlikteyiz. Bu gece programda aslında Adem'le Havva'dan gelen en temel meselelerimizi, insan olma hikayemizi konuşacağız. Aşktan, masumiyetten, hesaplaşmadan, özgürlükten, birey olmaktan, hayattan, ölümden. Gerçi bence en önemlisi aşktan bahsedeceğiz. Bugünkü yolculuğumuz kendimizi bilmeye yönelik olacak. Aslında e, Cem Mumcu'nun kitaplarında hep insan hikayeleri var. E, oradan benim özellikle altını çizdiğim bölümler var ki kendisinden de detaylı bir şekilde bu konulara dair görüşünü rica edeceğim. Hemen hemen tüm inanışlarda kendini bilmenin önemiyle ilgili bir öğüt vardır. Mesela çıkardık. Delphi Tapınağı'nın girişinde şöyle yazarmış: kendini bil. Sonra başkalarını bilen kişi bilgili, kendini bilen kişi bilgedir denir. Ayrıca da tabii İslamiyet'te kendini bilen Rabbini bilir sözü de Aklımızda, kulağımızda küpe birkaç örnek ve konuğumuz yazar psikiyatrist Cem Mumcu. Hoş geldiniz.
Hoş
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Size sağ olun.
Şimdi e, program öncesinde çok kısa konuştuğumuzda siz dediniz böyle çok böyle doktorlu filan programlar, hani analizler, bunlardan çok hoşlanmıyorum dediniz.
Ben gitmiyorum zaten öyle yani bir doktor olarak çağrıldığımda direkt gitmiyorum.
O zaman biz de yazar,
Daha ziyade yazar kısmına gidiyorum evet, ama doktorlu programlardan haz etmiyorum.
tamam.
Konuşmaların içinde de niye haz etmediğim anlaşılır herhalde.
Ama sonuçta siz e, bu işin eğitimini aldığınız için hani bir e, insan halini, tavrını açıklamada elbette bilimsel bir dayanağı olacaktır sözlerinizin.
Evet, mesleklerimden biri o.
Hani benimki en fazla gözleme dayalı olur, kişisel deneyim, ama sizinki elbette çok daha fazlası. Şimdi ben istiyorum ki, ha diyeceksiniz ki neden? Ee, Cem Mumcu deyince benim aklıma böyle aşk daha bir ön planda gibi geliyor. Ee, kadın erkek ilişkileri, o çözümlemeler. Sizden dinleyelim isterim. Mesela aşkla açalım konuyu. İzleyicilerimizin de eğer e, bu konuya dair yorumları ve soruları varsa size yönlendirmeyi isterim. Öteki Gündem hashtag ile. Şimdi aşk deyince, aşk bize ne yapıyor? Mesela aşk nedir dendiğinde belki çok klişedir ama yine de sizin bir anlatmanızı isterim aşkın bize ne yaptığını.
Herhalde aşk deyince burada ilk söz konusu olan şey kadın erkek ilişkileri mi? Biz o aşktan mı bahsedeceğiz önce?
Ha tabii aşkın halleri de var değil mi?
Çünkü aşk deyince aslında benim aklıma tabii ki en önce o gelmiyor ama o da çok öncelikli ve o da öbür bahsettiğimiz büyük aşkın aslında önemli parçalarından birisi.
Hı hı.
Orada da aslında büyük aşkın parçaları göründüğü içindir ki Leyla ve Mecnun gibi bir eser koymuştur Fuzuli. Onu istediğiniz gibi bir kadın erkek aşkı gibi de okuyabilirsiniz. Daha derinlikli bir aşkın e, manasını kavramak için de okuyabilirsiniz. İbn Arabi'de de okuyabilirsiniz aşkı, Mesnevi'de de okuyabilirsiniz aşkı. Ama gündelik anlamda aşkı da herhalde biraz konuşabiliriz, evet. Ama aşk bize ne yapar, aşk nedir deyince biraz zorlanıyorum. Çünkü çok geniş bir konuya nereden dalacağımı da bilemiyorum. <clears throat> Belki şuradan başlamak lazım. Bir kere aşkın çeşitleri var.
Hı hı.
Ee, çok basitçe ayrılırsa bunlar, birincisi libido. Libido bildiğimiz aslında çok da cinselliği içeren kısım.
Hı hı.
İkincisi eros. Erotik kelimesi de oradan geliyor ama eros sadece libidoyu içermiyor, sevgiyi de içeriyor. Ve bir başkasına uzanmaya başladığımız bir yeri ifade ediyor. Bir sonraki adımda filya var. Filyayı şöyle anlatayım. Mesela ee, Bibliomanya deriz ya kitap manyaklarına, bibliofil deriz kitap severlere. Bir şeyin sonuna filya eki gelirse aslında biz onun sevdiğimizi anlatmak isteriz. O daha işin içinde erotik tarafın olmadığı, daha sevgiye dönük bir aşk. Bir ötesinde de agape diye e, artık kendimizi karşımızdakine vermeye başladığımız, hatta kendimizden çok onu öncelediğimiz bir aşaması var. Bu çağda genellikle bunların güzel harmanlandığı ilişkileri göremiyoruz.
Zaten ideal olan harmanlanmış ve herkesin aradığı o değil mi?
Evet, evet. Evet. Yani mesela agapesi çok iyi bir ilişki, evet, ama libidosu eksik. Eksik o. Yani kadın erkek ilişkisinden söz ediyorsak ve e, artık yaşlı değilse bu insanlar, libidinal faaliyetleri de devam ediyorsa mutlaka o, o kısmın orada canlı kalması gerekiyor. Ama aşk birazcık bizim fark etmediğimiz başka yerleri içeriyor ve son zamanlarda akışla birlikte onun bir tarafını yitirmiş görünüyoruz. O da şu, özellikle Viktoryen dönemde, eski dönemde cinsellikle ilgili meseleler çok bastırıldı. Bunların hepsini okuyorsunuz. Yani işte cadılar avından bilmem nesine kadar sürmüştür. Yani hatta cadılar avının e, o cadı denilen kadınların hiçbirisi cadı olmadığı gibi hepsi nörotik bir takım sorunlar yaşıyorlardı. Aslında bu nörotik sorunları yaşama nedenleri de cinsel anlamda yoğun biçimde ketlenmeleriydi. Onun için gariplerdi ama gariplik de böyle şimdilik sizin deli zannettiğiniz gariplikler değil. Yani şu anda teyzelerinizin, halalarınızın vesairelerin gösterdiği garipliklerden daha farklı değildi onlarınki ama birazcık daha düşmek, bayılmak, hani konversiyon diye bir şey vardır bilir misiniz? Bir şeye canı sıkılan kadınların kendini yere atıp bayılması gibi. Daha çok kadınlarda olur ama erkeklerde de olur. Bu tür nörotik hadiselerin hepsi cadılık gibi değerlendirilip bir de bunların nasıl yakalanacağı, nasıl öldürüleceğine dair kitaplar da yazılıp bunlar bir şekilde katledilmiş. Ama onların o tırnak içinde onların cadı dediği mesele de aslında yoğun bir cinselliğin, cinselliğe dair yoğun bir bastırmanın olduğu dönemi işaret ediyor. Fakat biz buraları aştık.
Kitabın bir yerinde şöyle mi diyordunuz? Yanlış mı hatırlıyorum onu? Şey diyordunuz, cadı avcılarından avcı cadılara geldik diye.
Avcı cadılara geldik, evet. Bir zamanlar cadı avcıları vardı.
<laughs> Avcı cadılar.
Şimdi avcı cadılara geldik.
Ne oldu? Ee, işte Kinsey raporu, şunlar bunlar vesaire, yani yirminci yüzyılın başlarından itibaren bu meselesini insanoğlu çözmeye, halletmeye başladıkça cinsellikle ilgili daha sağlıklı bir noktaya gelindi gibi göründü. Gel, gelindi de ne yalan söyleyeyim. Fakat birdenbire başka bir akışın içine girdik. O başka akış bence şu bu çağda keşke bununla ilgili program yapsak, hep bununla ilgili program yapsak diyeceğim bir hadise. Bir modamız var bizim şimdi. O moda bütün dünyaya yayılmış, bizim ülkemizde de var. Cool'luk modası. İşte aşktan bahsediyoruz ama ben neler söylüyorum diyeceksiniz ama geleceğim oraya.
Herkes cool olmak için kendini kasıyor mu?
E, cool'luk çok moda bir şey.
Hı.
Cool'luk nedir daha üzerinde de pek fazla konuşulmadı. Ama şöyle söylenince daha iyi anlaşılıyor. Cool olmayan kim biliyor musunuz? Cool olmayan ezik olan.
Hı.
Böyle bir kavram var. Yani Batılıların loser dediği, bizim toplumumuzda da artık ezik diye iyice tarif edilmiş bir hadise var. Hatta bunun kadın olanına da kız olanına da kezban deniyor.
Hmm.
Bizim biraz bunları da konuşmamız lazım aşkı konuşacaksak. Çünkü aslında cool'luk nedir ve neye benzeri konuşmamız lazım. Eziklik nedir ve neye benzer? Aslında ezik denilen şey, ben ısrarla sık sık şunu anlatıyorum. Ben eziyim ve hep ezik kalacağım. Mümkünse bütün eziklerle de arkadaş olmak istiyorum. Çünkü ezik denen şey ezilen değildir. Aptal falan hiç değildir. Ezik denilen şey duyguları olan, merhamet gösteren, ağlayabilen, ihtiyaç gösteren, bazı ihtiyaçlarına karşılık bulamadığı için üzülen, çaresizlik gösteren, beklentileri de olan, bazen başaramayan, bazen düşen, bazen incinen bir şeydir. Yani insanın ta kendisidir. Halbuki şu anda bütün bunlar neredeyse ayıp, neredeyse eksiklik ifadesi. Şöyle anlatıyorum ben genellikle, cool görünerek yaşamak zorunda olan bu insanoğlu türüne, içeride insan duruyor, mecburen duruyor. Ama dışarıda robot kılığı var. Ve o metalin içinde büyük acı çekiyor içerideki. Dışarıda o metal o duruyor yani. Metalin içinde zavallı. Dolayısıyla hepimiz başarılı olmaya, hepimiz eksiksiz olmaya, hepimiz iyi ayakkabılar giymeye, hepimiz zayıf olmaya, hepimiz güzel olmaya, hepimiz şık olmaya, hepimiz seksi olmaya, hepimiz etkilenmemeye, etkilendiklerimizi belli etmemeye doğru gidiyoruz. Böyle bir modadan bahsediyorum.
Kezbanlık da bunun bir ucu aslında. Şimdi ne oldu?
Kezbanlık deyince son dönemlerde işte e, magazin sayfalarında ki artık hani magazin sonuçta gazetelerin ilk sayfasına da yansıyan tamamen hayatımızın içinde yani tercih edilen bir halden de çıktı. Kaldı ki magazin zevklidir neyse. E, mesela Meltem Cumbul'a arkasından birkaç tane daha böyle nişanlanan ya da e, evlenen kadına o yapıştırma yakıştı.
Ben bunları duymadım ama nişanlandıkları ve evlendikleri için mi?
Ha mesela neydi? Ben size hikayeyi anlatayım. Hayır şöyle e, işte eşi netice itibariyle işte nikahlanıyor ve şeyi gösteriyor hani çaktırmadan yüzüğünü gösteriyor.
Hı.
Orada işte tek taşını ya da neyse. Sonra hemen kezban. Hani artık o yüzüğü göstermek, hani bakın ben nikahlandım ve işte yanımdaki benim eşim mi demek onu gösteriyor ya da benim böyle bir yüzüğüm mü var demek.
Hı.
Neyse algı neyse hani gazetecilerin ya da o haberi yaz, yazan kişinin kezban.
Bilmiyorum. Ben benim anlattığım kavram bilemiyorum. Yani Meltem tanırım, arkadaşımdır ama böyle bir şey yap, yap yapmadığını da ama belki mutluluğunu paylaşmıştır mesela.
Yok sadece o maruz kalmadı ama hani bunu söyledikleri başka insanlar. Belki.
Ama mesela mutluluğunu paylaşmak da kezbanca.
Hmm. Ha coolsun sen hani bunlar.
Biz, evet biz bir zamanlar, biz değil de işte insanoğlu, bizden önceki çağda, bizden önceki nesillerde cinsellikten ne kadar korkuyorsa şimdi asıl korktuğu şeyin ta kendisi aşk. Çünkü aşk tam da coolluğun ve ezikliğin karşısında durur. Yani pardon, coolluğun karşısında durur ve tırnak içinde ezikliğe daha yakındır. Çünkü aşk, aşk zaten ihtiyaçkardır. Zaten bir şey ister. Zaten onu ister. Zaten ona uzanmak ister. Zaten onsuz yapmak istemez. Şimdi onsuz yapmak istemez. Yani ihtiyaçlı olmak, İngilizce hani need diyorlar ya, ihtiyaçlı olmak zaten ezikliğin ta kendisi.
Hmm.
Dolayısıyla artık kimse bunu ifade edemez bile hale geldi. Mesela kezbanlığın ayaklarından bir tanesini ben size söyleyeyim. Ben bunu gencecik bir e, arkadaştan dinledim. Üniversiteye yeni başlamış on sekiz yaşında biri. Şimdi bir arkadaşı bununla yatmak istiyor. Sevişmek istiyor, cinsellik istiyor. Şimdi on sekiz yaşını geçtiyse onun arzusunun ne olduğuna bakar bu iş bundan sonrası. Arzu etmediği halde bu eylemin içine giriyor. Girme sebebi ne biliyor musun? Eğer böyle bir teklife olumlu yanıt vermezse kezbanlıkla suçlanacağını düşünüyor.
Hmm. Yani yaptığı eylemden daha fena bir şey o sıfatı taşıyor olmak, öyle mi?
Evet.
Hmm.
Yani kız onu isteyip istemediğine bakmıyor. Bakıyor, istemiyor. Peki niçin eyleme giriyor? Çünkü kezbanlıkla suçlanmaktan çok korkuyor. Eziklikten, eziklikle suçlanmaktan, cool olmamakla suçlanmaktan korkan bir insan türünden bahsediyorum. Şimdi bu insan türünün bu haliyle aşka inmesi mümkün değil. Çünkü aşk o zırhla yapılası bir şey değil. Zırhı olan adamın aşkla işi olamaz. Çünkü aşk bir diğer teni ister. Hiçbir şey istemiyorsa da ona dokunmak ve ona uzanmak ister. Bu dokunan tenler aşk değil. O başka bir şey. Sadece tenle olmuyor o iş.
Yani o zırha, zırhın varsa üstünde aşka düşmezsin, öyle mi?
Aşka zaten düşemezsin. Zaten düşmek tam anlamıyla cool'luğa aykırı işte. Onun için bir şeylere düşebilme ihtimalimiz yok artık.
Ama herkes aşkın peşinde olduğunu iddia ediyor lafta.
Ediyor ama bu korku her şeyin önüne geçmiş durumda. Ben sana söyleyeyim, bir sürü kadın, bir sürü erkek asıl istediğinin böyle bir şey olduğunu ifade etmekten bile korkar oldu. Aslında mesela kadınla erkek o gece beraber oldular ya, ertesi gün şöyle bir şey başlıyor abi. Arayayım mı? Aramak istiyorum diyor kadın. Kadının araması erkeği kaçıran bir şey haline gelmiş. Böyle böyle kodlar var biliyorsunuz. Fena halde kodlar var yani. Kadın aradı, erkek kaçıyor. Bu arada kadın diyor ki aramayayım.
O beni arasın.
O beni arasın. Ondan sonra bir yaşam koçuna gidiyor. O da ona diyor ki arama, bekle. Böyle stratejiler, bir şeyler falan, böyle aşklar olmaz. Aşk dediğin böyle bir şey değildir zaten.
Kaptırır gidersin.
Yani ya kaptırmaya gidiyorsundur zaten. Aşk dediğin şeye kaptırmaya gidilir zaten. Düşmeye gidilir yani. Bir keresinde bir şiirimsi bir şey yazmıştım. Orada şöyle bir şey söylüyorum yaklaşık olarak. Şimdi diyorum, benle olan ilişkinde çok rahatsızsın. Rahatsız olma nedenin beni kaybetmekten korkuyor olman. Karşımdakine bunu yazıyorum. Beni kaybetmekten korkuyor olmandan rahatsız. Sen aşk arıyordun ya diyorum. Aşk ararken aslında sen kaybetmekten korktuğun bir şey arıyordun. Haberin var mıydı bundan? Aşk bir gün tutamayacağın endişesini tuttuğun bir kolu tutmaktır. Eğer o korku yoksa, korkudan kastım böyle titremek ve mahvolmak değil ama o endişe yoksa, kayıpla taçlanmamışsa zaten aşktan söz edemeyiz. Şimdi bu kadar kayıp korkusu, bu kadar imaj korkusu, bu kadar nasıl görünüyorum korkusu yaşayan bir insanın kayıp korkusu içine düşmesi ve onunla hemal olup aşka yaşaması olası hale gelmiyor.
Zaten cepte olunca hani aşk gibi de olmuyor. Belki hani evlilik aşkı öldürüyor hikayesi de oradan.
Şimdi oraya girelim.
Biraz hayat ve ölümle ilgili oralara da gireceğiz gerçi ama bir aşkı aşk yapan şey onu mutlaka mutlaka kenarından ve kayı, kıyısından mutlaka kayıpla taçlanmasıdır. Biraz daha ileri gidelim. Çocuğumuz oldu ve çok sevindik değil mi? Hep birlikte alkışlıyoruz. Allah'ım ne kadar da güzel bebek, çiçekler, pastalar bilmem neler. Ya bir ölümlü dünyaya geldi. Aslında o olmadan, o doğmadan önce olmayan bir kayıp korkun dünyaya geldi. Sen artık kaybedecek bir şeye sahipsin. Ve bu aynı zamanda işin coşkulu tarafı.
Hmm. Keyfini de o veriyor, öyle mi?
Tabii ki e, seviniyoruz ama sevindiğimiz şey aynı zamanda birdenbire hayatımızda kaybından korktuğumuz bir şey. Şimdi çocuğum var. O olmadan önce onun kaybına dair bir kaygın var mıydı? Yok.
Yoktu tabii.
E şimdi var. Onunla birlikte bir de böyle bir şeyin var. Ve bu senin ona olan ilgini daha da artırası bir şey. Benim kitaplardan birinde vardır. Ancak ölümlüler aşık olur diye.
Hmm.
Ölümsüzler aşık olamazlar. Biz eğer bir şeyi kaybetme duygusunu içermiyorsa hayatımız hiçbir şeye aşkla yaklaşamayız. Onun için ben hep fanilik, aman unutmayın, ölümlülüğünüzü hatırlayın deyip durma nedenim de bu. Çünkü görünürde, çok mu daldan dala atlıyorum?
Ne olsun, güzel.
Görünürde zihinsel çalışmalar yapıldığında, yani insanlara direkt olarak sorulduğunda ölecek misin? E tabii öleceğiz falan diyor ama böyle daha derinlikli projektif testler yapıldığında insanların yüzde seksenden fazlası biliyor musunuz ki ölümsüzlüğüne inanıyor.
Hmm.
Yani inanmaktan kastım zihinsel olarak bilginin buraya ulaşmamış olması. Yani aslında fani olduğunu bilmiyor. Fani olduğunu bilmeyen insana ne olur dersen hayatın hiçbir alanında aşk yaşayamaz. Şöyle anlatayım. En kötü ilişkide bile böyle çok sıkılıyorlar, artık gebermişler sıkıntıdan, birbirlerine hiç bakmıyorlar, bilmem ne falan, büyük kavga olur. Ayrılacağım senden, o gece güzel sevişirler. En sıkıcı ilişkide bile. Kayıpla taçlanmadığı müddetçe Eros harekete geçmez. Eros'u ayakta tutan şey bizzat Thanatos'tur. Yani ölüm içgüdüsüdür.
Biz eğer bir haber gelse ve deseler ki Cem ve Pelin bütün tanıdıklarınız ve sevdikleriniz ve kaybından korktuğunuz herkes de dahil olmak üzere, sen de dahil olmak üzere ölümsüzsünüz. Ölümsüzsünüz ne demek biliyor musun? Hiç ölmeyeceğiz demek. Hiç ölmeyeceğiz. Ya ne kitap okurum, ne bir şey yaparım. Yemin ederim bir ara yaparız yani. Bir ara yaparız yani. Hayata dair herhangi bir coşku hissetme şansın yok. Bir de onları kaybetme korkun ve kaybetmeye dair duygun da yok. Onun için insanların korktuğu temel mekanizmalardan biri de şu. O da bir başka ölüm. Şunu anlatmam lazım herhalde. İki tarif yapacağım hayat ve ölümle ilgili. Hayatın tarifini yapacağım. Yani bildiğim en iyi tarif olduğu için bu bununla yapacağım. Bin tane daha tarif yapılabilir ama bu çok iyi anlatıyor. Hayat bir başka olasılığın olası olduğu durumdur. Anlatacağım, açıklayacağım. Herkes anlayacak, merak etme. Zor gibi görünüyor. Bir başka olasılığın olası olduğu durumdur. Ölüm ise bir başka olasılığın olası olmadığı durumdur. Şimdi bizim seyircimiz de bizimle birlikte aynı oyunu oynayabilir.
Hı hı.
Şu anda oturduğunuz odada, biz de bu stüdyoda keyifle oturuyoruz. Gitmeye dair hiçbir arzum yok benim. Senin var mı Pelin?
Hayır.
Yok. Mecburiyetten mi oturuyorsun?
Evet.
Mecburiyetten oturuyorsun.
Hayır yani keyif <laughs> alıyorum da sonuçta benim işim ya, o bakımdan evet dedim.
Ha. İşin dışında ama yani gitme özgürlüğün var mı buradan?
Ay var tabii, niye yani?
Hele benim var yani. Vallahi billahi canlı yayında çeker giderim. Ne alacak ki?
Tabii ki.
Bak şimdi. Fakat birdenbire diyelim ki ama biz, biz bir senaryoyu biraz daha abartalım. Hiç de bir işsel durum da yok. Canlı yayın da yok. Hiçbir evdeyiz.
Ha.
Çok mutluyuz. Allah'ım hayatımın en mutlu anı yaşıyorum. Burada ne güzelim dediğimiz noktada birden bize bir ses geldi.
Ha.
Ve dedi ki o ses, peki o zaman bundan sonra hep o odadasınız.
Ha, gel de çıldırma.
Şimdi bu birdenbire olasılıkları tıkayan bir ses. Yani artık orada oluşumuz bir tercih olmaktan, olasılıklar arasındaki bir seçimden değil bir zorunluluktan olmaya başladığı an oranın adı tabuttur.
Reklama gitmem gerekiyor. Bu tabut an, yani benim için bir zorunluluk olduğu için bu reklamı veriyorum.
Gidelim hadi. Tamam, tamam.
Reklamlardan sonra hayat, ölüm tanımları ve geldiğimiz işte o tabut noktasıyla devam edeceğiz. Ve sevgili seyirciler, öteki gündeme devam ediyoruz. Cem Mumcu ile birlikteyiz. Ee, en son Cem Mumcu'nun hayata ve ölüme dair e, iki tanımı vardı ve sonrasında da bir odadan bahsetti. Oraya geleceğiz. Şimdi hayatla ilgili diyor ki bir başka olasılığın olası olduğu durum.
Hayat bir başka olasılığın olası olduğu durumdur. Yani tek olasılık yok, seçenekler var, devam ediyor.
Ölüm bir başka olasılığın olası olmadığı tek durumdur. Dolayısıyla hayatın içinde bir başka olasılığın olası olmadığı durum yoktur.
Hmm. Ve sonra
Hayat var olduğu müddetçe hep bir başka olasılık vardır. Ama o olasılıkları tıkayan bizim kendi salaklıklarımız, kendi narsizmalarımız, kendi korkularımızdır. Oraya geleceğim.
tamam.
Deminki oyuna devam edeyim kısacık. Birdenbire o çok mutlu olduğumuz odada bile bize bu fikir verildiği andan itibaren
Ha, şunu da hatırlatalım, belki reklam arasında yeni açanlar olabilir. Ee, dediniz ki biz diyelim ki bir odadayız, ha ha hi hi çok eğleniyoruz.
kısık bir odadayız. Bu bir ilişki gibi düşünün, bir oda gibi düşünün, bir halin içindesiniz yani. Ve çok mutlusunuz, her şey güzel bile değil, çok fazla güzel.
Her şey güzel gidiyor.
Ve birdenbire bir haber geliyor, diyorlar ki size madem çok mutlusunuz bundan sonra hep orada kalacaksınız. Şimdi bu olasılıkları tıkayan ve ortamı ve hali ve durumu tabutlaştıran bir şey. Dolayısıyla bir yastıkta kocayacaksınız cümlesini de böyle okumak olası. Ama aslında orada söylenen şey, seni o kadar çok seviyorum ki inşallah bir yastıkta kocarız demek o. Bir yastıkta kocayacaksınız diye duyduğun andan itibaren onu, sen artık onun içine girdiğin an tabutlaşmaya başlar orası. Ben çok insan bilirim ki evliliklerinin balayılarında ya da çocukları olduğunda garip bir şekilde bir derin mutsuzluğa düşerler. Çünkü onu bir olasılık tükenmesi olarak algılarlar.
Balayında bile.
Balayında bile. Ah de artık hep bununlayım. Yahu sen hep onunla değilsin. Sen hep onunla olmayı istiyorsun. Hep onunla olmayı istediğin müddetçe hep onlasın. Gidebilme özgürlüğün olduğu halde oradasın. Başka olasılıkların olduğu halde onu seçmektesin. Dolayısıyla eğer bunu hissetmeyi bırakırsan birdenbire orası ölümle döşenmiş oluyor. Tabutlaşmaya başlıyor. En güzel kadınla bile, en hoş erkekle bile bittim artık ben. Bu sonuna kadar böyle dediğin andan itibaren mutsuzlaşmaya başlarsın. Peki niye acaba son artık ve başka olasılığım yok, bitti olasılıklar zanneder insanoğlu? Gerçekte var mıdır böyle bir şey?
Yoktur da hani
Belki Katoliklerde biraz zordur. Bunun dışında gerçekte hele bizim toplumumuzda böyle bir olasılıksızlık var mıdır?
yoktur ama hani bizim toplumu da bölüm bölüm düşünmek lazım.
Hangi bölümünü düşersen düşün. İslami çerçeve içinde boşanmak gayet
Olası.
olası, günah da değil, bir şey de değil. Başka çerçevede değil.
Peki bu e, ortaya koyduğunuz tespit e, kadınlar için ve erkekler için her ikisi için de geçerli mi?
Niye öyle hisseder? Erkeklerde daha yoğun görüyorum ama kadınlarda da var.
Hı.
Artık özellikle kadınlarda da var bu. Niye var peki? Ne oluyor da birdenbire kişi Aslında çıkabileceği bir yeri asla çıkamayacağım gibi tabutlaştırmaya başlıyor. Şimdi tabutun içine girdiğin andan ve artık ölüm anksiyetesi yaşamaya başladığın andan itibaren karşındakini çekici bulamazsın. Çünkü sana diyor ki sen buna mecbursun. Asla değiştiremezsin. Bundan sonra hep onunla gideceksin. Al sana bitti. Olasılık bitimi bu işte.
Ama tabii bir de aynı evin içine girince ve evlilikte insan birbirinin her türlü haline şahit olduğu ve belki mesela dışarıda diyelim ki işte Ahmet Ayşe ile buluşacak.
Ha?
Ayşe orada hep çok böyle güzel, süslü püslü. Keza Ahmet de öyle hep bakımlı ve hoş.
Hı. Hı.
E, flört zamanları, işte görüşüldüğü zamanlar.
Hı. Güzel bir yere geliyorsun bak şimdi.
Ha.
Bak.
Ama mesela evlilik söz konusuysa hani bir yerden sonra işte Ahmet diyor ki aman Ayşe cepte, ben de işte böyle çekerim eşofmanımı.
Şimdi öbür aşaması.
Ha.
Birinci aşama bu dediğim şey. Yani artık oradan çıkamayacağım zannının en güzel ortamı bile mahvedeceği. Çıkamam, niye çıkamam? Orada çıkamam da annem ne der? Babam ne der? Etraf ne der? Sosyal olarak neleri kaybederim? Çocuğum var gibi. Aslında tamamen kendi narsizmasından, kendi nevrozundan, kendi bireysel tarihinden kaynaklanan korkulardan başka bir şey değildir. Yani aslında kapı kilitli falan değildir. Kilidi asan kendisidir. Çünkü suçluluk hissetmektedir. Ben çok iyi bilirim ki o kadar suçluluk hissetmektedir ki çıkmak istediği için keşke karşımdaki beni aldatsın diye bekler.
Hmm.
Bunu yap, yap, keşke o beni bıraksa diye bekler.
Keşke o beni bıraksa, keşke aldatsa. Suçu ona atsam ha.
Çünkü burada o kadar suçlulukla ilgili bir mesele var ki onu kapıya astığın andan itibaren orası artık tabutlaşıyor. Şimdi demin senin söylediğin örnek de çok mühim. Yıllar önce bunu Ayşe Arman anlatmıştım belki bu örnekte. O zaman Monica Bellucci çok revaçtaydı ve son derece de erotik bir kadın. Ben Monica Bellucci ile evlendim, bayılıyorum da ona. İnanılmaz bir kadın. O baby doller, o bilmem neler de evin içinde de öyle o. Muhteşem yani. Fakat artık oyunculuk yapmıyor. Ve o bildiğimiz Monica Bellucci olarak sadece evde.
Ama yine aynı halde.
Aynı ama.
Hmm. Peki.
Ama hep evde. Onu kaybetmeye dair hiçbir korkum kalmadı.
O benim.
O benim. Bir süre sonra dışarıdaki çok daha çirkin hanımefendilere bakmaya başlar bu, bu adam.